Lazım. Bir adım atsan hayatımız döner. Zor olsa da denemeye değer. Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak.
Sayın Parti Meclis Üyem, Milletvekilim Ali Mahir Başarır, İyi Parti Milletvekilim Behiç Çelik, sevgili Cumhuriyet Halk Partili ilçe başkanlarım, Millet İttifakı'nın ilçe başkanları ve ilçe örgütleri, sevgili Anamur halkı, sevgili hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi bizler hepimiz Anamur'da üretiyoruz, üreticiyiz. Birçoğumuz hayvan üreticisi ve muz çilek üreticisiyiz, emekçiyiz. Türkiye'nin en güzel çilek ve muzunu ilçemizde üretiyoruz. Ama ne yazık ki tarım girdileri yüzünden son yıllarda istediğimiz kazancı elde edemiyoruz. Bunu Millet İttifakı iktidar olduğunda artık ilçemize, ülkemize ithal muz gelmeyecek. Bunun tarımla ilgili programları genel merkezimiz yaptı. İnşallah muzumuza sahip çıkacak olan millet iktidarını bizler oluşturacağız. Tarımda planlama yapılmadan rastgele üretimler yapılıyor. Üretim planlaması olmazsa çiftçi ektiğinin karşılığını alamıyor. İlçemize, ülkemize çok güzel muz ve çilek, tarımsal ürünler üretilmesine rağmen çileğimiz, muzumuz yeri geldiğince para etmiyor. Yurt dışından buğday, saman, şeker, her türlü buğday, mercimek, nohut, tarımsal her şeyi ithal ediyoruz. Artık Millet İttifakı iktidarında bunların hiçbirisi ithal edilmeyecek. Üreten üretecek, çiftçimiz kazanacak. Millet İttifakı iktidarında, Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanlığında artık tarımsal ürünler para edecek. Bizler her şeyin en iyisini üreteceğiz, en güzelini üreteceğiz, hepimiz kazanacağız.